Amerika Birleşik Devletleri için Venezuela, Latin Amerika'da kaybedilmiş jeopolitik hakimiyetin geri alınmasıdır. Enerji arzının kontrol altına alınmasıdır. Çin'in ve Rusya'nın Batı yarımküredeki nüfuzunun kırılmasıdır. Çin için Venezuela enerji güvenliğidir. Uzun vadeli kredi, petrol anlaşmalarıyla kurulan stratejik bir bağdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel kuşatma politikasına karşı ileri bir mevzidir. Rusya için ise Venezuela, Amerika Birleşik Devletleri'ne doğrudan cephe açmadan denge kurma alanıdır. Askeri, teknik ve güvenlik işbirlikleriyle Washington'u çevresel alanlarda yıpratma imkanıdır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik hamlesi sadece Caracas'ta değil, Pekin'de, Moskova'da ve hatta dünya enerji piyasalarında karşılık bulmaktadır. Bu yüzden Venezuela'da yaşananlar yeni bir soğuk savaşın bölgesel yansımasıdır. Ancak bu kez tanklar kadar yaptırımlar, finansal baskılar, vekalet unsurları ve bilgi savaşı sahadadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin demokrasi ihracı söylemiyle yaptığı şey, Orta Doğu'da terörle mücadele adı altında uyguladığı yöntemin Latin Amerika'daki versiyonundan ibarettir. Yöntem aynıdır. Sadece coğrafya değişmektedir. Bu tabloda dikkat, dikkat edilmesi gereken asıl husus şudur. Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısı Çin ve Rusya'yı birbirine daha fazla yaklaştırmaktadır. Her yaptırım çok kutuplu dünya arayışını güçlendirmektedir. Her müdahale küresel sistemde yeni çatlaklar oluşturmaktadır.